Evet. Bugün 4 Ağustos. Kendimize, arkadaşlarla şöyle bir balık tutalım dedik. Bu saate kadar tuttuğumuz güzel mercanlarımız var. Burada lidamız var. Vazgeçilmezimiz İzmarito, Kopeso, Isparozo. Evet. Kaptan için Birsel Hanım. Evet. Nasıl bir avdı? Uzun zamandır çıkmadınız.
İyiydi. İyiydi, güzeldi. Allah bereket versin. Allah iyi demeyi nasip etsin.
Amin. Bugün akşama balık mı yiyeceğiz?
Evet, balık yapacağız.
Öğleden sonra.
Evet, balık yapacağız.
Evet. Selda Hanım.
Buyurun.
Çaki <laughs> söyle. Bugün
Ya biz her zaman tutuyoruz da bugün biraz böyle işte zevksiz oldu. Daha fazlasını tutuyoruz aslında.
yalancı. Yalancı. <laughs> Birsel Hanım'la biz yakalıyoruz. Bugün adaşım iyi balıklar yakaladı.
Evet.
Bugün onu sabah okudum da getirdim.
Bugün güzeldi. Evet, güzeldi. Aldık balığımızı
Canlı yayında bile yalan
Yiyeceğiz.
ve yiyeceğiz.
söylüyor ya.
Yiyeceğiz. Allah izin verirse sağ salim vardık mı evimize yiyeceğiz.
Afiyetle, taze taze, Allah izin verirse. Teşekkür ederiz Suat Kaptan'a.
Önemli değil.
Da kaşın biri yok ya.
Haydi bakalım rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.